Merhaba arkadaşlar. Yepyeni Farming Simulator bölümünden hepinize selamlar, saygılar. Nasılsınız? Umarım iyisiniz ve keyifleriniz yerindedir. Bugün kaldığımız yerden devam edeceğiz. Dün bildiğiniz gibi silajlarımızı yaptık hayvanlarımız için. Bugün ise zamanı hem değerli hem de kaliteli geçireceğiz. Para kazanacağız. Kısaca birkaç tarla kiraladım. Soya fasulyesinden para kazanmayı planlıyorum. Umarım da planlarım doğru gidecek. Samanından çok kendinden para kazanmayı ya da kendinden çok samanından mı para kazanırız bilmiyorum. Hep beraber göreceğiz. Şöyle birkaç tur ben döneyim kenarlarında. İleride dere var zaten. Belli olmaz. Aşağı uçabilir. İşçi bu. Siz neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? 29 Ekim kutlamaları eğlenceli ve muhteşem ve yakışır şekilde geçeceğini ve geçtiğini düşünüyorum. Umarım öyle yapmışsınızdır siz de. İlerleyen sürede bir TC56'yı da değiştiririz. Birkaç bölüm sonra güzel şeyler alırız. Traktörlerimizi değiştireceğiz zaten. Bildiğiniz gibi. Artık bizi ne mutlu eder bakacağız. Ben TDTMR daha sonra Case, yine bir case'ten devam edeyim diye düşünüyorum ama sonradan geldi vazgeçtim. 5S de alabilirim. TR6 da alabilirim. Emin değilim ama ekonomik durumuma göre bir ayar çekeceğim her şeyi. Evet arkadaşlar, ilerleyen sürede bu şekilde gidersek kendi tarlamızı pancarları biçmeden başka tarlaların pancarlarını biçmeye devam edeceğiz. Yani bildiğiniz gibi zengin olmak için uğraşırken bildiğiniz perişan oluyoruz buralarda. Şuraya da kendim ben bir tur şuradan gideyim. Şey yapmadan. Sonra işçiye veririz. O da bildiğini yapar zaten bildiğiniz gibi. Sağda solda bırakır.
Şöyle bir tavlayı indirelim. Biz eve gidip bir balya makinesi, bir römork getirelim. Samanından mı, suyundan mı, tanesinden mi, hangisinden para kazandığımızı hep beraber görelim. Bakalım hangisi bizi mutlu edecek. Kenarda bırakmışım gördüğünüz gibi. Ben lafa dalınca bazı şeyleri kenara bıraktım, fark ettim ama sonradan fark ettim, çaktırmayayım dedim. Bırakmışız. Neyse bu dönüşü de ben yapayım. Ondan sonra işçi kendine takılsın. Başa kadar bir çevre gidelim. Evet arkadaşlar, siz neler yapıyorsunuz, nasıl gidiyor? İlerleyen sürede almamız gereken traktörler hangileri? Bunlar hakkında fikir ve yorum yaparsanız daha güzel olur. Yani bildiğiniz gibi şu anda kararsızlık var. Öncelikle maddiyat. Piyasada neler var neler yok. İkinci el bile olur. Yani bir 5S'i 5713'ü değiştirmemiz gerekiyor. Bir 5S alalım ya. İşleri de büyütürüz hem. Burada birkaç büyük tarla var. Onları kiralayıp alan usulü işler yapabiliriz. Ama öncelikle bir önümüzü görmemiz lazım. Hani bizi neler bekliyor, neler yapacağız. Ben de şuradan bir yerden ineyim. Case'le balya basmayı düşünüyorum. 5S'i artık fazla kullanmama taraftarı değilim. 5S deyip duruyorum ya. Ben gidip 5S alacağım arkadaşlar. Kafaya koydum. Yapacağım bunu. Şöyle 38 balon teker. Buradan hemen kırmızı canavarımıza binelim. Diğeri artık ihtiyar oldu bildiğiniz gibi. Başından beri onunla çalışıyoruz. O da artık bıktı, biz de bıktık.
İyi. Takılmadan çıkardık. Genelde oraya bir duvara bir burnunu vuruyor. Öyle çıkarıyorum çıkarırken. Bakalım bakalım şöyle bizi yarın için eve gittiğimizde neler bekleyecek. Şuradan bir başlayalım. İçeride de bitirmiş son sırayı. Gider gelir. Ben de şuradan bir başlayayım bir taraftan. Böyle açayım balya makinesini. Bilmiyor valla. Ey. Soya fasulyesi balyesi yapmaya kalkarsan olacağı bu arkadaş. İşçi kafayı yedi arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yine bir yolu sapıttı. Öyle bir şey yapamazsın dostum. Böyle bir şey yok. Sen de kaydet arkadaş. Öyle şey mi var ya? İşçi bu ya. Gerçekten bunu yaptın mı yani? Aferin sana ya. Bir de maaş ödemesi istiyor. Gavura bak. Sen benim buranı niye düzgün biçmedin arkadaş? İlla ben mi geçeceğim biçerim için? İlla ben mi süreceğim yani? Buralarda başka biçeceğimiz yer yok zaten. Direkt biçer eve götürelim. Evin içinde boşaltırız. Oradan da traktöre getirir. Buradan satmaya gideriz. Ya da oradan giderim, ikisini birlikte şey yap.
Şunları alayım. Ayaküstü de kalmasın, kıyamadım. Biçerimizi bırakalım. Şöyle biçerimizi stop edelim. Direkt şeye geçelim şuradan. Traktörümüze. Kesin bir tadı var ya. Keyif veriyor. Resmen motor. Bu arada param neye arttın diye soracak olan varsa, param kamyonlar vardı bildiğiniz gibi evin orada. Onları satışa gönderdik. Onlardan gelen parayla hiçbir şey almadım halbuki. 20 bin lira falan geldi. Bunlar da duruyor işte gördüğünüz gibi. İşten parayı kazanırsak balyadan kazanırız. Kaç tane olmuş? Bu eski balyalar da sayıyor. Büyük ihtimalle bizim römork alır buradaki balyalar. Çünkü aralıkları çok fazla. Sık değil. Oradan da parayı kıramadık. Yine Salim. Yalnız Salim hesabına dönecek bizim iş. Vay, nasıl işiniyor motora bak. Yapacak bir şey yok. İşte motorla alakalı değil de saman ağır geliyor bazen herhalde. Dolduruyor. Kilitliyor şeyi ağzını. Açmayı da sökmediydik. Normal yani kilitlenmesi.
Bakalım bizi ne derecede mutlu edecek soya samanı. Yani diren gelirse direkt gelen parayla bir traktör çekeriz kendimize. Hiç ekonomi falan düşünmeyeceğim. Seneye de para edecek şeyler eker. Fazlasıyla ortalığın içinden geçeriz. Case zaten sıfır artık. Canavar gibi motor. Onu bile 1.7 saate getirmişiz. Şöyle bir haşpayı tıkanınca bizim motor esniyor. Yakında bir tane daha case'imiz olacak arkadaşlar. Böyle giderse. Gördüğünüz gibi dışarıdaki ses içeride yok. Yalıtımı efsane. Bir 5S mi çeksek acaba bilmiyorum ama verdiği paraya göre bir değişiklik şart. Böyle 135'lik, 140'lık, 150'lik, 160'lık. Çok uçtuk. Uçtuk galiba. Hala bizimle geliyor ya. Kardeş yazdım, sen şöyle bir kenara gel. Bizi de yoruyorsun. Şöyle ben bir geçeyim. Kapımız açık kalsın ya, hiç önemli değil. Zaten sayısına bakacağız. Toz yok. Bizi kapatalım. Şöyle çekeyim kendime doğru.
Balya işi bizi çok uğraştırıyor ya. Bir tane balya tutacağım kendim. Geliş gidiş böyle gidersin. Balya işinde çalışmak için eleman aranıyor. Yemek her şey bize ait. Sadece balya basacak. Kolası da bizde mevcut. Üzülmeyecek şekilde çalışma saatlerini de ayarlıyoruz. Hiç üzülmesin. Sabah 8, akşam 8. Gece balya basmayacak. Eve gidip istediği şekilde yatabilir. İstersen kahvede takılabilir. Böyle bir balyacı alıyoruz. Ben burayı toplayayım. Direkt oradan arka yoldan gideyim. Bu taraf çok uzak oluyor. Ve çok zaman alıyor yani gitmesi. Ve sıra sonuna da geldik. Büyük ihtimalle bizim burada aşağı yukarı 60-70 balya var. Bu şekilde bir bakayım. Şunları da şöyle kenara koyalım. Bacım şöyle gel. Tamamdır. Balya makinemizi şöyle bir toplayalım. Gelen giden yok. Güzelce bir balya makinemizi içeri koyalım. Zaten diğeri kenarda. Onu mecbur şuradan kenardan geçireceğiz. İnşallah takmayız balya makinesini sağa sola ya. Şöyle bir gidelim kenardan. Sıkıntı olmadı. Şunu şöyle koyduk mu? Şu şekilde balya makinemizi bırakalım şuraya.
Yıkanacak zaten. Şöyle ayak altında kalmayacak şekilde bırakayım. Buradan römorkumuzu takalım. Bildiğiniz gibi gidip balyalarımızı toplayıp satmaya gideceğiz. Şöyle bir geri gelelim. Bakalım kaç balyemiz var orada. Bir bakalım şöyle güzelce. Daha sonra gelir içeriden şeyimizi dökeriz elimizi. Arkalı önlü satmaya gideriz. Şuradan hemen ilk sıradan başlayacağım. Döne döne toplayacağım. Şuradan başlayayım. Çok fazla balya çıkmadı zaten. Aşağı yukarı ikisi de aynı da verebilir. Bu fazla da verebilir. 15, 17, 50 balya bile yok yani benim tahminimce. Bildiğiniz gibi bizim balya makinesinin sayacı piyasada yoktu. Aklını şaşmış o da. Şöyle bir balyaları toplayalım. Belki 50 balya çıkar ya. Hadi 50 balya çıkarsa yaşadık. Hiç yoktan biraz fazladan para kazanırız. 43, 44. Burada fazla farklı balyaları da koymuşlar araya. Allah. Büyük ihtimalle onlar karşı tarafın soya balyaları. 55 balyemiz var. Şuradan hemen şeye çıkayım. Yola. Zaten şuradan evin arkasından gideceğiz. Tali yollardan.
Kapıyı bir açayım da. Stop edeyim şöyle. Direkt işime bakacağım. Hemen şuradan bir gideyim. Ferguson'cum burada. Artık son demde ya Ferguson'cumun. Satacağız sonra onu. Yerine daha güzel Ferguson'lar, Newholland'lar. Hepsi gelecek sırayla. 43C 1205. Unutulmaz yaşanır. Yılların motoru yani. Bayağı yıllandı. Geleyim. İçeri geçelim de. Hem de neyi boşaltalım hem de içeri birazcık geri yerine götürelim. Böyle boşalsın. Yük arkaya binecek, yapacak bir şey yok. İçerimizi şöyle kenara koyarız, yıkarız, bakımlarını yapar, çekeriz artık. Onunla bir işimiz kalmadı. Yani bu saatten sonra biçebileceğimiz en büyük şey hiçbir şey yani. Şöyle yıkama şeyini kenarına bırakalım. Burada yıkar, her şeyi garajına çekeriz sonra. Öncelikle bir şeye geçelim. İyi. Takip ettik çoktan. Bazen salaklığı tutabiliyor arkadaşın. Şöyle bir çalıştıralım. İyi, yoldan falan güzelce geçti. Sıkıntı yaratmadı. Geliyor değil mi arkamızdan? Geliyor. Biz de 55 balya götürüyoruz. Utanmıyoruz ama götüreceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Götürüp satacağız, para kazanacağız bundan. Yani daha da çok çıkar diye düşünerek bir bu işe girişmiştik ama yine hüsranlardayız.
İlk önce tanesinden ne kadar para kazandığımıza bakacağız. Daha sonra şeye bakacağız arkadaşlar. Balyalardan ne kadar çok şey yaptığımızı. Böyle giderse direkt balyasını yapar satarız yani. Düştük yollara gidiyoruz. Kendi tarlalarımızı ekmeden, ekip pancarlarımızı ekmeden, yani kendi tarlamıza. Başkalarının tarlalarından belki pancar hasadına başlayabiliriz kiralayarak. Tarla kiralama işi bayağı karlı ve bayağı şey yani kullandık. Bayağı da işimize geldi. İşi de geliyor arkamızdan, sıkıntı yok. Bir de sürülecek tarlamız var burada. Buraya da mısır ekeriz yeniden ya da şey ekeriz. Bu tarla güzelmiş. De benim niyetim haritanın en büyük tarlasını alıp orada güzel bir balya basımıyla beraber paranın içinden geçmek. Direkt satacağız zaten bazı balyaları. Buralardan tarla alabiliriz ilerleyen sürede ya da bir traktör aldıktan sonra buralardan bir tarla alırız. Burada pancar varmış. Burada alınabilir. Direkt pancar ile beraber. Geliyor mu arkadaş? Geliyor. Hiç yolundan sapıtmadı bu sefer. Gayet güzel. Arada bir yoldan sapıtıp sağa sola dağa taşa gidebiliyor arkadaşlar. Böyle bir bakayım arkadaşa. Gayet güzel yere geldi. Bakalım bize ne kadar para verecek. Görelim. 2028 lira hasat geliri verdi soyanın kendisi. Şöyle döndüreyim de eve doğru gidecek şekilde gelsin. Hazır olsun. Gördüğünüz gibi bizim 5713'ün değişme vakti geldi artık. Birden fırlamaları, turbodan değişik sesler. Şöyle bir bineyim. Aslanım benim be. Bayılıyorum motora. Şu şekilde ayarlayalım.
Şöyle biraz daha gideyim ileri. Hepsini satsın güzelce. 14.000 lira verdi ya. Kendisinden çok samanından para kazandık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ve yepyeni bir Farming Simulator bölümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Abone olup beğenip yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere.